Merhaba. Bugünkü konumuz daire üzerine aile konut şerhi nasıl konulur, faydaları nedir ve hangi belgeler lazım? Tabi baktığımız zaman bir ailenin huzurlu, mutlu ve sürekli yaşaması açısından bir dairenin aile olarak, konut olarak, aile konutu olarak kullanılması medeni kanun açısından korunmuş ve önem atfedilmiştir. Eşlerin huzurlu bir şekilde yaşadığı ve bu varsa çocuklarıyla birlikte mutluluğunu paylaştığı yerle ilgili olarak eşlerin karşılıklı rızası olmaksızın aile konutu olarak kullanılan yerin kira kontratı feshedilemeyeceği gibi aynı şekilde kimin üzerine olursa olsun, eşlerden hangisinin üzerine olursa olsun diğerinin rızası alınmaksızın da satılamaz. Tabi bu nasıl mümkün olacak? Tabi Medeni Kanun'un 194. maddesinde aile konutu olarak kullanılan yer diğer eşin rızası alınarak satılabileceği belirtilmiş ve kiralık olarak eğer kiralanmışsa da yine aynı şekilde kira kontratının feshedilmesi de yine diğer eşin rızasıyla olabileceği hüküm altına alınmıştır. Tabi bunun yapılabilmesi için tapuda aile konutu şerhinin konulması gerekiyor. Tabi Medeni Kanun bunu etkin hale getirmek için bununla ilgili işlemde tapu sicil tüzüğüne göre herhangi bir harç da konulmamıştır. Kolaylaştırıcı bir unsurdur bu. Tabi bununla birlikte başvururken gerekli bazı belgeler vardır. Eğer taşınmaz eşlerden birinin üzerine ise eşlerden diğeri yanına alacağı tapu belgesi, orada yaşadığına dair, aile olarak yaşadığına dair ikametgah belgesi ve yine aynı şekilde nüfus cüzdan suretiyle evliliğini gösterir belge veya evlilik cüzdanıyla gittiği zaman tapuda bu herhangi bir harç ödenmeksizin aile konutu şerhi düşülebiliyor. Ve aile konutu şerhi düşüldükten sonra da yine biraz önce söylediğim gibi eşlerden diğerin rızası olmaksızın satılamıyor ve aynı şekilde kira kontratı herhangi bir şekilde feshedilemiyor.